Özbekistan'a gideceğiz şimdi. Cumhurbaşkanı Mirziyoyev ülkede reform sürecini başlattı. beş yıllıkta bir perspektif koydu. İşte tüm bu reformlarda gelinen nokta Taşkent'te uluslararası katılımcıların da yer aldığı bir konferansta değerlendiriliyor. Şimdi dönelim biz de Taşkent'e, muhabir arkadaşımız Şahrukbek Alimov o noktada o konferansta yerinde takip ediyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Mirziyoyev vizyoner kişiliğiyle beş yıllık bir e, reform paketi, reform süreci takvimlendirmiş ve uygulamaya koymuştu ülkede. Neler yapıldı bugüne kadar? Hangi aşamada bu reformlar? Bundan sonra neler yapılacak? İşte tüm bunlar ülkeden yerli, dışarıdan yabancı uzmanların katılımıyla bugün değerlendiriliyor. Senden alalım o noktaları. Ülke nereden nereye geldi bu reform sürecinde?
Teşekkür ederim Coşkun Bey. Aslında bir gazeteci olarak Özbekistan'da son beş yılda yapılan reformları görmemek mümkün değil. Her, her alanda, hemen hemen her alanda bir değişiklik, bir reform yapıldığını, bir gelişme olduğunu görebiliyoruz ve bu gelişmeler e, var ve devam edecek. Hatalar da var ama e, hareketler boşa gitmiyor. En azından e, bazı değişiklikler, bazı gelişmeler yaşanıyor. İşte bu bugünkü kongrede bu gelişimler, reformlar ve hukuki, siyasi değişiklikler hakkında bilgi verilecek, ele alınacak ve uzmanlar tarafından değerlendirilecek. Özbekistan'da beş yıllık reformlar konulu bu kongre birçok uluslararası uzmanı kapsıyor ve yurt dışından da katılım sağlayanlar var. Ayrıca Özbekistan'daki birçok uluslararası kuruluşların temsilcilikleri burada katılım sağlıyorlar. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı gibi birçok uluslararası kuruluşların, kuruluşların temsilcileri burada. Ayrıca Türkiye Taşkent Büyükelçisi de, TİKA Özbekistan temsilcisi de burada bulunuyor ve bu oturumlar devamında fikirlerini ve verecekler. Ayrıca Özbekistan'da yapılan son beş yılda yapılan siyasi hukuki reformlar her uzman tarafından bir kez daha değerlendirilmiş olacak. Ve e, bu kongre kapsamında bugün açılışı gerçekleştirildi ve Özbekistan Adalet Bakanı bir açılış konuşması yaptı. Özbekistan'daki hukuki siyasi reformların verdiği sonuçlardan bahsetti. Ayrıca bu bakanlık tarafından reforms nokta uz web sitesinin de e, faaliyetleriyle ilgili bazı bilgiler verdi. Bu web sitesi Özbekistan'da yapılan siyasi ve hukuki değişiklikleri e, topluma yansıtmakta e, bir faaliyet yürütüyor. Ayrıca e, vatandaşlardan gelen başvurular ve sorular ve sorunların çözümleriyle ilgili çalışmalarını yaptırıyor. Bu çalışmalar e, dediğimiz gibi vatandaşların başvuruları üzerine e, gelen sorular ve sorunlarla ilgili uzmanlar tarafından cevaplar da hazırlanıyor. Adalet Bakanı bugünkü konuşmasında bu web sitesinin çalıştığı ve elde ettiği başarılardan bahsetti. Ayrıca bundan sonraki planlarından bahsetti Adalet Bakanı olarak.
Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tarafından iki bin on yedi yılında başlatılmış hareketler stratejisi, reform siyaseti iki bin yirmi bir yılına kadar devam etmesi planlanmıştı. Yani beş yıl geçti ve bu beş yıl içerisinde Özbekistan'da dediğimiz gibi birçok alanda reformlar yapıldı. Bugünkü toplantı aslında bu beş yıllık siyaset, siyaset projesinin bir sonucu, bir değerlendirilmesi olarak da söyleyebiliriz ve bugünkü uzmanlar burada her alanda, yani kendi alanlarında yapılan değişikliklerden bahsedecekler. Ayrıca bu forum kapsamında oturumlar da gerçekleştirilecek. Bu oturumlardan da bahsetmek istiyoruz. Devlet ve sivil toplum kuruluşlarının gelişimi ve bu yönde yapılan kanuni reformlar, Özbekistan ekonomisi ve sosyal hizmetlerin modernize edilmesi ve güvenlik, dini tolerantlik, milletler arası dostluk gibi birçok alanda bugün konuşmalar yapılacak, sunumlar yapılacak ve en sonunda da dediğimiz gibi iki bin on yedi ve iki bin yirmi bir yıllarında yapılan e, reformlarla ilgili bir sonuç bildirisi hazırlanacak.
Evet.
Hareketler stratejisi dediğimiz gibi beş yıllıktı ve iki bin yirmi bir yılında sona eriyor. Ayrıca yirmi dört Ekim'de seçimler yaklaşıyor, Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Belki de bundan sonraki seçimlerden sonra bir hareketler stratejisi daha ortaya çıkacak ve vatandaşların e, faaliyetine, vatandaşların hayatına refah vermesi için e, yürürlüğe girecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, iki bin on yedide başlayan o reform süreci son derece başarılı bir şekilde yürütülüyor. Yaşanan değişim de tüm dünyanın gözü önünde gerçekleşti. Son derece etkileyici. Türkiye'de bu süreçte tüm kurum ve kuruluşlarıyla Özbekistan'ın yanında olmaya devam ediyor. Şahrukbek Alimov, Alimov aktardı. Özbekistan dışı reform sürecinin değerlendirildiği o toplantının ayrıntılarını.